Selam arkadaşlar. Yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Bu soru da çok sağlam bir soru oldu arkadaşlar. Hepinize faydalı olacağını düşünüyorum. Güzel ayrıntılar içeriyor. Hemen sorumuzun çözümüne geçeceğim. Öncelikle soruya dönüp bir baktığım zaman neyi göreceğim arkadaşlar? Y sayısı sağlam bir şekilde verilmiş. Güzel bir şekilde verilmiş. Buradaki sıkıntının aslında x sayısı olduğunu ve x sayısının da y'ye benzetmem gerektiğini göreceğim. Şimdi bu tür e, ifadelerin paydalarının çözümlerini daha önce nedir arkadaşlar? Seri, dizi toplamlarında ya da denklem soruları içerisinde kısa yollarının nasıl bulunduğunu, esas yolunda ne olduğunu oralarda göstermiştim. Ama buradaki sorularda da hemen onlara bir değineceğim. Sevgili x kardeşimiz arkadaşlar yeniden düzenlenirse iki bölü üçe hiç dokunmuyorum. Bakın dört bölü on beşi şu şekilde yazmayı tercih edeceğim. iki çarpı iki bölü on beş artı sekiz bölü otuz beş sayısını ise dört çarpı iki bölü otuz beş ve bu kardeşimi ta ki son terime kadar bu şekilde devam ettireceğim. otuz iki çarpı nedir arkadaşlar? iki bölü yüz kırk üç diye. Bakın burada e, bu iki bölü üç, iki bölü on beş, iki bölü otuz beş kardeşimizi yeniden düzenlememiz gerekiyor. Nasıl düzenleyeceğimi hemen şu soldaki boşluğa yazarak yapayım. Bu düzenlemelerle ilgili soru türlerinden bol miktarda var arkadaşlar ve nereden çıkardığımı da sizlere daha önceden anlattığım için uzatmadan hemen nasıl ifade edeceğimizi gösterelim. Şu iki bölü üç kardeşimize dikkat edin arkadaşlar. Sevgili payda bir ile üçün çarpımı ve ben burada bir bölü birden bir bölü üç kardeşimizi çıkartırsam üç bölü üç eksi bir bölü üç ne yapar? iki bölü üç yani bizim sayımız olur. İkinci sayıya geçiyorum. Bu kardeşim iki bölü on beş. Bu arkadaşlar iki bölü üç çarpı beş diye yazılacak olursa bu kardeşimi de bir bölü üç eksi bir bölü beş diye yazabilirim. Bakın bu işlemi yaparsanız gene ne çıkacaktır? iki bölü üç çarpı beş çıkacaktır. Ve ben bu işlemi devam ettirecek olursam her seferinde arkadaşlar ardışık gelen iki tane nedir? Tek sayının çarpımı söz konusu ve ben bunları farkları biçiminde nedir? Şu şekilde yazabiliyorum. Ve bu işlemi bakın yüz kırk üçe kadar devam ettirmem gerekiyormuş. iki bölü yüz kırk üç nedir arkadaşlar? iki bölü on bir ile on üçün çarpımı ve ben bu kardeşimi bir bölü on bir eksi bir bölü on üç diye yazabilirim. Bakın bu bulduklarımı bir de şurada yazacak olursam ilk üç terimini neler ortaya çıkacak birlikte bir görelim. X kardeşimiz iki bölü üçü yerine yazıyorum ne? bir eksi bir bölü üç.
Artı iki çarpı iki bölü on beş kardeşimiz yeniden yazıyorum. bir bölü üç eksi bir bölü beş artı dört tane iki bölü otuz beş kardeşimi yeniden yazıyorum. bir bölü beş eksi bir bölü yedi artı nokta nokta otuz iki tane, bakın ne yapıyorum? bir bölü on bir eksi bir bölü on üç diye de burayı yazıyorum. Peki ben yazdığım zaman ne oldu? Biraz devam edeyim. bir eksi bir bölü üç artı iki tane bir bölü üç eksi iki tane bir bölü beş artı dört tane bir bölü beş eksi dört tane bir bölü yedi ve bu işlem arkadaşlar nokta nokta ne yapıyor? otuz iki tane bir bölü on bir eksi otuz iki tane bir bölü nedir arkadaşlar? on üçe kadar devam ediyor. Şimdi bakalım şuraya. Şu ikisinin toplamı ne oldu arkadaşlar? bir bölü üç olmadı mı? Bir tane. Peki şu ikisinin toplamı ne oldu? iki tane bir bölü beş olmadı mı? O zaman bir sonrakileri devam edebiliriz. Şurası ne olacak? dört tane bir bölü yedi. Ve şurası ne olacak arkadaşlar? otuz, on altı, otuz ikinin yarısı on altı tane bir bölü on bir olacak. Ve bir de ne var arkadaşlar devamında? Eksi otuz iki bölü on üç olacak. Öndeki biri de yazalım. Aralarda artılarımızı koyalım. Şimdi daha da düzgün yazıyorum x sayısını. bir artı bir bölü üç artı iki bölü beş artı dört bölü yedi artı nokta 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 on altı bölü on bir eksi otuz iki bölü on üç. Ben sizden ne istemişim? X'ten Y'yi çıkartın. E, Y kardeşim bir bölü üç, iki bölü beş artı nokta nokta ta ki on altı bölü on bire kadar gidiyor. Ve ben yukarıdakinden aşağıdakini çıkartırsam x eksi y kardeşim bunlar sadeleştiği için ta ki ne oldu arkadaşlar? Yukarıda bir bir kaldı. Bir de eksi otuz iki bölü on üç kaldı. Peki. Buradan da ne olur arkadaşlar? on üç eksi otuz iki bölü on üç yani eksi on dokuz bölü ne yapacaktır? on üç olacaktır. Ve aradığımız cevap bu durumda Denizli olacaktır. Sağlıkla, keyifle kalın, takipte kalın arkadaşlar. Ayrıntıları bir birlikte konuşalım. Zirveye birlikte ulaşalım. Kendinize iyi bakın.